Evet sevgili arkadaşlar, bu bizim mnemoniğimizdi. Şimdi bakın buraya dikkat edeceğiz. Çünkü burası humerus'un en fazla soru çıkan yeri. Gördüğünüz gibi hem anatomide sorulmuş hem klinikte sorulmuş, her yerde çıkmış. Bizim humerus'u komşu olan, dayalı olan sinirlerimiz ve nörovasküler yapılarımız var. Biliyorsunuz zaten ne dedik? Eğer bir damar, bir sinir, bir kemiğe komşu olarak ilerliyorsa bunu zaten bilmen lazım. Bir cerrahi boynumuz var. Buraya nervus axillaris ve circumflex humeri posterior dayalı oluyor. Dolayısıyla bunları hem böyle sorular hem de şunu diyebilirler. Cerrahi boyun kırığında kim zarar görebilir? Benzer bir şekilde bak humerus'un shaft korpus kısmı cerrahi boyunun hemen aşağısında sulcus nervi radialis'e dayalı olarak kim var? Nervus radialis, arteria profunda brachii var. Yani aklına ne getirmen lazım? Shaft kırığı olacak. Ondan sonra nervus radialis felci belirtileri verecek. Kim hasar görmüştür diyecek. Ya da kanama var diyecek. Kim hangi arter açılmıştır diyecek. Biraz daha aşağı inin suprakondiler bölge. Burası da çok önemli. Çünkü burası bizim kan basıncı ölçtüğümüz yer. Bak burada kim var? Nervus medianus var. Arteria brachialis var. Birazcık daha indin aşağıya. Bunu da sordular. Bir tek bu sorulmadı arkadaşlar. Bu karşımıza yeni soru olarak gelebilir. Diğerlerinin zaten hepsinden soru çıktı. Medial epikondilin arkasında kim var? Nervus ulnaris var. Burada risk altında olan yapımız.